VTR'sinden sonra abi açıldı. Sanki konu Tankut, Nurçin ve Duygu arasında geçmemiş gibi laf direkt döndü sana sardı. Bu ne demek oluyor?
Çünkü ben laf soktum.
Hayır, senin laf sokman değil. Tankut mevzusunu kapatıp aslında orada nasıl bir hata yaptığını anladı. Anladın mı? O yaptığı hatadan da acaba dedi nasıl sıyrılırım? Hah, Mehtap da laf attı. Hemen seninle kavgaya döndü. Tankut olayını kapatmak için. Anladın mı? Yoksa başlayacaktı.
Tankut'un haberi yoktu olayı kapattığından.
Yok hayır, başlayacaktı. Hayır, bize göre.
Size ne zaman söyledi Tankut'tan vazgeçtiğini?
Sabah söyledi ya burada.
Gece üşenmemiş, düşünmüş, düşünmüş, buraya gelmiş Tankut'tan vazgeçtiğini mi söylüyor?
Düşünmüş aynen. Zaten şimdi de diyecek ki zaten ben Tankut'tan vazgeçmiştim.
Murat'a ne demeli? Erkek adamsın, dedikodu mu yapıyorsun ya? Ha öyle değil mi? Böyle değil mi? Ha şöyle. Ha öyle değil mi? Hakikaten sinir oluyorum. Ben <laughs> erkeklerin böyle basit konuşmalarına sinir oluyorum ya. Allah'ın verilmiş sadakan varmış ya Rabbim. Hep beni koruyorsun. Vallahi dualar tutuyor kızlar. Yemin ederim dualarınızı bırakmayın. Hep derdim ki hayırlısı, yemin ediyorum. Çıktım dışarı, gördüm Cenab-ı Allah korudu. Ve ben o adamla ciddi bir şey düşünüyordum. Allah gösterdi ya. Görüyorsun ya, Mehtap iki vakası.
Daha önce birbirini bulmuşlar.
Niye Mehtap'ı düşünüyor? İçindeki iyiliği çıkaracağım bilmem ne. İçindeki kaliteli, karizma bir insanın, güzel düşünen bir insanın böyle kötü bir insanı görmesi lazım. Ya kardeşim bir dil, iki dil, üç dil, dört dil, beş dil. Ha gördün, dün akrabasıyla da gördün. Haksız mıyım? O zaman oynuyorsun.
Ay Allah aşkına akrabasına bak kendisine yani.
O zaman kardeşim oynuyorsun sen ya. İkiniz anlaştınız, oynuyorsunuz.
Daniela durdu, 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 belasını buldu. Elindeki gül gibi adamın kıymetini bilmedi. Tamam mı? Zamanında işte rahat ol. Bak Dani de her seferinde ben bütün adayları tanıyabilirim diyen bir adaydı.
Gürkan'ı ben çok sert buluyorum.
Tutmuş iki günde.
Sen öyle mi?
Kesinlikle. Tutmuş iki günde işte bu kadar çok sahiplenen. Daha ikinci günün flört aşamasında bile değiller.
Evet. Evet. Ben böyle, bak böyle durumları çok hastalıklı görürüm biliyor musun?
Flört aşamasında değiller. Kesinlikle bence de çok hastalıklı bir durum. Flört aşamasında değilsin. Daha ikinci, bugün üçüncü günün olsun. Bir hafta olmamış hesapla. Hemen ne oluyoruz yani? Onu yapma, bunu yapma, onunla konuşma, ona dokunma, buna dokunma. Ki Dani burada bütün adayları tanıyacağım diyen bir adaydı. Bunu da izleyerek gelen bir aday.
Evet.
Görüyor burada 2,5-3 ayda sen izlemiyor musun buraya girmeden önce herkesi?
Evet.
Tanımıyor musun da buraya gelip de hop o onu yapamaz, bu bunu yapamaz, böyle davranamayacak, böyle yapamayacak. Dani durdu durdu belasını buldu.
Böyle anne olmak kolay değil. Anneysen bu kızın ailesi geldi. Erkek tarafı geldi değil mi? 7-8 kişi ben gerçekten şaşırdım. Yani 7-8 kişiyi nasıl ağırlayacaktı? Kalkıp da buna yardıma desteğe geliyorsan orada ailesinin yanında bir takım şeyler sarf etmezsin.
Beni rezil rüsva etti ya.
Rezil etmezsin.
Keşke Dani'yi falan seçselerdi yanına.
Çünkü ilk defa geldi.
Keşke.
Anladım, bunun annelikle mannelikle alakası yok.
Rezil rüsva etti beni.
Kişilik bozukluğu, karakter bozukluğu var.
Var ya yerin dibine soktu soktu çıkarttı beni insanların içinde.
Gördüm. Tabii canım. Ya kusur bile görülse susulur yani.
Abi hiç kapanmıyor.
O gün sus.
Aynen.
Kapanmıyor.
Ay Melis hiçbir şey yapmıyor. Ne. Burada bir de biliyorsun Erdem'le bence ilgileniyor.
Ay beceriksiz dedi bildiğin.
Tabii canım, Erdem'in bakışlarını
Bildiğin alttan alttan,
Bakışlarını gördün mü?
gördünüz mü?
alttan alttan
Bakışlarını gördün mü?
Bakışlarını gördün değil
hissettirmiş.
Ben dün söylemedim de.
mi?
Böyle duruyor.
Bildiğin süzüyor çocuğu.
Tabii canım. Ama ben seni çok beğeniyorum.
Senin her yaptığın bana çok güzel geliyor.
Her beğeni.
Bakışları çok gerçekten bakışlarına iyi bakın yani.
Ne yapayım, beğeniyorum. Beğeniyorum.
Burada baktığımda Erdem'le Mehtap'ın bakışlarının arasındaki farkı ben de incelemek istedim. Ve gerçekten Mehtap'ın ona karşı ilgisi olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
Bak aslında olay ne biliyor musun? Mehtap kendinden çok böyle yaşça büyük biriyle ya. Aslında o da genç biriyle olmak istiyor ama kimse ona
Gürkan'a da kaymak istiyordu.
Dün dedim ya
bakmıyor ki.
Bir şey söyleyeyim.
Murat'ın kuzenine.
Kimse bakmıyor ki.
Gürkan'ı beğenmedi o.
Ay evet.
Gürkan'da yalan söylemiyorum. Gürkan'da gözü kalmıştı.
Yalan söyleme. Kız onu söyledi
Evet.
Hayır,
söylüyor.
Aa, ben anlattım ya dün mevzuyu.
alakası yok. Ertesi gün kimse havlu getirip de ağzınızın suyunu sildi akıl etmez. Şurada olmadıktan sonra.
Çünkü kendi ağzının suyu akmıştı.
Anlatabildim mi? Kendi ağzının suyu aktı yani. Gürkan'a da mesela Dani'ye de kaç kere laflar sokuyor. Sana ne, nereden nereye kayıp gitmesi yani, sana ne?
Daniel hep uğraşıyor zaten.
O kadar basit yani. Bana da birkaç gün önce işte Murat, ben biliyorsun Seda Hanım'ın konuşmasında beni lütfen aynı anmayın. Murat'ı bırakacak da bir şeye sebep arıyordu. Beni arıyordu. Kullanamadı beni de. Yemedi. Ama eve gelsin gerçekten yeni erkek adayı gelsin. Otomatikmen diyecek ki ailem istemiyordu daha önce söylemiştim ya, yer yapacak ona.
Ya genç birini istiyor Mehtap, anladın mı? Yani yaşça büyük birini istemiyor. Ben bunu anladım zaten.
Gürkan gelmeseydi içeriye, hani erkek aday alınmasaydı Emre'den girecekti. O kadar şeyleri falan boşuna mı sildi, anıları falan? İlk fırsatta beklemeden.
Bence de Emre.
Hazırlık yapıyordu zaten. Tankut da zaten önüne geleni tanısın diyordu. Bütün şeyler hazırdı, şartlar. Ama Gürkan girdi birdenbire bir Dani falan dedi diye.
Tankut akıllı bir adam.
Kendini kaptırdı gitti.
Bence böyle bir şey olacağını hissediyordu.
Dani'ye de güvenmiyordur kesin. Yani evet.
İzlemek istedi. Bakalım ne yapacak? Rahat bırakınca ne yapacak?
Bu kadar rahat bir hatunu iki günde bu kadar sıkamazsın.
Çünkü boğa burcu erkeği kıskançtır aslında ama belli etmez. Anladın mı?
Onu biliyoruz canım.
Yani
Onu zaten biliyoruz.
işte o yüzden akıllı adam böyle bir uygulama yaptı ve kendi kendini yanıltmadı.
Çok güzel sıyrıldı. Neyse, Tankut'un verilmiş sadakası var diyelim. Ki senin gibi birine denk geldi şu an.
Bak Nurçin'le Tankut
Tankut'un bir oluru varsa sensin. Tankut çünkü hep dile getiriyor onu.
uyuşabilecek insanlar ikisi. Ama Nurçin tamamen ne yapacağını şaşırdı. Eserden bir reddi yiyince ne yapacağını şaşırdı.
Direkt veto yedi Eser'den.
Tankut'a sarılmaya çalışıyor şu an. Ya biliyor musun yarın bir gün Tankut'u bırakır Erdem'e, Erdem'i bırakır Gürkan'a, hepsine sarılabilir arkadaşlar.
Kızım aptal değilim ben.
Çünkü burada ortalık karıştırmaya çalışacak. Niye Mehtap'la bu kadar yakın? Karakterleri benziyor bence bir yandan yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Erdem ve Gürkan'dan asla tepki alamaz. Veto yer yine.
Tepki alıp almaması önemli değil hayatım. Zaten alamayacağı malum.
Kendini düşürür.
Gürkan'dan asla alamaz.
Alamaz ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Asla.
Kendini düşürür.
Erdem de o hatayı yapmaz.
Erkeklerin gözünde düşürür.
Erdem iki kere bak senle yaptı o hatayı. Bir daha yapmaz. Melis'i tamamen kaybeder.
Ya ben Nurçin'den bahsediyorum, siz neyden bahsediyorsunuz?
Tamam hani yanaşırsa bile yüz vermez, anladın mı? Erdem.
Erdem
Ya yüz verip
O öyle yanaşmasıyla
bir kere daha bana
vermemesi önemli değil.
kalır.
Kız evde kalmak için hepimizin ilişki yaşadığı insana sarabilecek biri.
yanlış yaparsa bu sefer dönüşü olmaz.
İşte boş, eli boş dönecek hayat.
Eli boş dönecek.
Heh, onu diyorum.
Ama ortalık karıştırmaya çalışacak. Bu da malum.
Bence Nurçin elenmemek için Tankut'la bir ilişki yaşamaya çalışacak, peşinden koşacak.
Bak şimdi Tankut bana da neyi sev diyordu. Tankut'u da ortada bıraktı sev dediği kişi. Ne oldu? Onu da ortada bıraktı. Oh. Eden bulsun arkadaş, ben onu istiyorum.
Eden zaten her zaman bulur.
Burada bizim duygularımızla alay edilirken, geçerken işte sana bakmıyor, sana kanki diyor. Bilmem ne. Bir sürü bir sürü böyle laflar sokmalar. Çok ağır günler geçirdim ben ya. Sürekli benimle uğraşıyor.
Bak Murat genç diye Mehtap'a bakıyor. Çünkü burada en olabilir o. Başka yok çünkü genç.
Çünkü kimse onu istemiyor.
Aynen ama o yaşlı olduğu için o da onu istemiyor. Olay bu. Yani Murat için veli nimet, <laughs> ganimet, Mehtap için.
Her ikisi de yeni birisi geldiği zaman kayarlar tanımaya.
Ay Mehtap nereye ganimet ya? 50 yaşındaki kadın ondan
Murat'a göre.
Tabii yaş onu diyorum hayatım.
daha iyi.
Murat'a göre diyor.
Anlamadım mı? Yani. Şimdi bence genelde erkeklerde var bu.
O zaman şöyle, Murat abi onu genç olduğu için istiyor. Mehtap da onu evde kalmak için istiyor.
Ay kimse kimseyi istemiyor Allah aşkına, evde kalmak için uyanın ya, gözünüzü açın biraz ya.
Abla biz de onu dedik ya işte.
Aynı şeyi söylüyoruz ablacığım.
Yani hani genç olduğu için istiyor falan değil, evde hangi kız Murat Bey'e bakacak? Ha?
Hiç kimse.
Erkekler evinde hangi erkek Mehtap'a bakacak?
Hiçbiri.
Herkes yani olan primini yaka sırt yani.
Yaka silkiyor.
Kalk alabildiğin kadar, devam edebildiğin kadar.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.